Selam millet, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Evil Nun oynayacağız. Arkadaşlar siz bu videoyu on iki Eylül'de izleyeceksiniz. Ben bunu gördüğünüz gibi üç Temmuz'da çekiyorum. on iki Eylül değil mi şimdi, yanılmıyorum. Evet, videoya geçmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Vallahi ben bu oyunu önceden oynadım. Bunu bir arkadaşımız önermiş arkadaşlar. Ee, o, o önerdiği için bu oyunu oynuyorum. Ne olacak abi? Ha, ben bunu introyu hatırlıyorum ya. Rahibe gelecek, bize vuracak. Bizi bir yere kapatacak. Öyle hatırlıyorum ben, değil mi? Bak kapı açılacak, rahibe çıktı. Ha, onu bıraktı gitti ama. Tamam, atlayabiliriz. Birinci gün. Luis Suarez. Sanki oğlum korku oyunundan nasıl futbola geldim ben, neyse. Luis Suarez. Yürü yürü. Yürüsene. Hadi. Yürü yürü. Hah, aç kapıyı. Aa. Canımı yaktın.
Without, as above, so below. Come to me, Baphomet.
Dur koş. Ahmet koş. Şunu bırak şuraya. Oğlum ne yapıyordu lan orada rahibe? Bu okuldan kaçmalıyım. Nasıl kaçacağım? Rahibeyi bir çekeyim ben şuraya. Geliyor. Geliyor. Aa! Gelme. Gelme gelme. Koş koş koş. Nereye gideceğim? Ben neredeyim? Aç. Ay senin ben kilitli.
Ay ne kilitli ya? Geliyor geliyor. Nereye kaçacağım? Aa, bur- burada saklanabiliyor mu lan? Oha. Ne saçma. Allah belanı vermesin. Geliyor mu? Lan! Geliyor mu? Kapıyı mı açacaksın? Geliyor! Gelme! Ay pardon, heyecanlandım. Nereden gideceğim? Nereden? Geliyor mu? Aa! Gelsene. Ananı anam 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 pardon pardon pardon. I'm sorry. I'm sorry. Rahibe buradayım. Lan buradayım. Geliyor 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 geliyor. Gelme. Ay. Ay pardon, o ses tonum için kusura bakmayın. Geliyor. Gelme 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 gelme. Gelme. Niye takıldın lan orada? Erkek adam takılır mı? Oğlum harbi takıldın mı sen orada? Anam! Gelmiyorsun. Lan bir çık. Ah! Çık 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 çık. Kapat. Nereden gideceğim? Yemek odası mı? Lan! Allah duydu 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 duydu. Duydu. Duydu geliyor. Ya niye saklanamıyorum? Aha. Hah, büyük dolap. Sonunda. Lan! Geliyor geliyor geliyor, gelme. Gelme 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 gelme. Gelme. Ya nereden gideceğim? Geliyor mu buradan? Gelme abi, bir ses çıkartın, bir şey yapın. Gel. Gel. Gel lan. Beni nasıl öldürecek? Hı! Allah. Abi ya. Ben böyleyim. Hı! <laughs> Öyle korkuyorum. Benim korkma şeklim her zaman öyle arkadaşlar. Ya hı diye korkarım ya korkmam. Abi bak birden oyun kastı, ondan sonra jumpscare'i geldi. Gelme.
Lan. Dur geliyor geliyor gelme. Arka taraftan nasıl kapalı? Kapat kapıyı üstüne. Gelme. Gelme gelme. Saklan işareti nerede çıktı? Abi ben çok geriliyorum bu oyun oynarken yine. Nereden gideceğim? Ya. Ya sabır. Gelme. Ya şurada bir büyük dolap, büyük dolap, büyük dolap, büyük. Ne yapıyor ya orada? Koş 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 koş. Ahmet geliyor. Ahmet yürü. Ahmet yürü. Nasıl kilitli bu kapı? Aa! La oğlum korktum. Geliyor. Ahmet yürü. Ay abi ah diye bir ses çıkarttı, korktum, ona korktum. Gelme. Ah! Gelme. Kapat. Nereden gidiyorum? Oğlum bir dur lan. Gel. Gel şerefsiz. Keplerin yans fans. Ya senin ben. Ya abi kaçamıyorum ya. Nereden kaçacağım? Gelme artık. Aa. Aa. Yeter lan, geç şuradan. Nereden kaçacağım abi? Bak, kapı açık mı? Ne yapacağım ben bu kapıda? Sıçacağım mı abi? Neyse. Koş lan. Ya ben tur atıyorum. Ay senin ben kodmuş. Ne kodmuş be? Lan nasıl kaçacağım ben? Gelsene buraya. Aç şu kapıyı.
Bu ne? Ay! Of! Aa, aklımı aldın. Aklımı aldın. Aklımı. Geliyor ya. Aç kapıyı. Nasıl arka taraftan kapalı oluyor? Koş ya. Ya ben bu, bununla mı uğraşıp duracağım? Kaçamadım. Arka taraftan kapalı ne ya? Bir kapı arka taraftan kapalı mı olur? Kapalı olsa ben görürüm değil mi? Ben seni bayıltamıyor muyum ya? Levye elimde kaldı ya. Aa. Bir çık git şuradan. Lan nasıl kaçacağım ya? Ya aynı yerde dolaşıp duruyorum oğlum. Eşyalar nerede? Nerede abi? Gelsene sen. Oha. Bayağı ses çıkarttı. Ora ne abi? Aa. Kapı kilitli. Gel. Gel. Aa! Aa! Çabuk koş. Ah! Oğlum. Ay. Oğlum öyle bir bağırdı ki ben de bağırdım ya. Ya niye arka taraftan kapalı? Ben niye yatağın altına saklanamıyorum ya? Öldür rahatla, sen de rahatla, ben de rahatlayayım. Sen de rahatla, ben de rahatlayayım. Ya bak. Allah belanı vermesin senin, kaç defa bağırdım. Yürü git ya. Ah. Ah. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki oyun videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.